Benim kocam üç gün sonra izliyor. Herkese merhaba evimizden tekrardan herkese merhaba. Bugün Salı günü, ayın on dokuzu on dokuz Ağustos ve biz gördüğünüz gibi evin boşluğundan <laughs> okullar tekrardan dün başladı. Ayın on sekizinde burada yaz tatili resmen bitmiş oldu. Ve çocuklar okulda, ben evde yalnızım. İlhan da işte. Çayımı yaptım, hazırlandım az önce. Size pantolonumu göstermem lazım. Pantolonum o kadar cici ki. <laughs> Cıvıl cıvıl. Şöyle pantolonumu göstermem lazım. Şöyle görüyor musunuz ne kadar tatlı, çiçekli, cıvıl cıvıl. Bayıldım. Üzerine de maviden aldığım e, beyaz tişörtümü giydim. Şurada maşallah yazıyor, nazar boncuğu var. Bunu da Akçakoca'dan aldım. Eğer tatil vlogları izlediyseniz onu da gördünüz. Tatil vloglarını mutlaka izlemeniz lazım. Gerçekten çok beğenildi, çok izlendi. Çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bizim için de çok güzel bir anı oldu. Çocuklar da tekrardan sürekli izliyorlar televizyonda. Ama tatiller bitti. Günlük rutin, sıkıcı hayatımıza geri döndük. Ee, biz gelir gelmez İlhan arkadaşıyla birlikte bahçeyi temizledi. Bahçemizi çek, niye çekmedim? Pişmanım. Keşke çekseymişim. Çünkü o kadar otlar vardı ki. Otlar resmen Mete'nin boyuna kadar gelmişti yani. İlhan arkadaşıyla birlikte her yeri temizledi. Görüyor musunuz? Her yer mis gibi oldu. Şöyle hele özellikle şu kenarlar falan tamamen şuraya kadar böyle ot uzamıştı. Güzelce süpürdük her yeri. Tertemiz oldu. Çarşamba akşamıydı sanırım. Dört günden beri evdeyiz. Böyle son anda eve gelmek istemedim. Çocuklar işte böyle saatinde yatmaya, rutinle okula başlamadan önce alışmalarını istedim. Dinlenmelerini istedim. Çünkü sıla yolu. Biliyorsunuz gidiş yolumuzdan çok zorlu geçmişti. Ama dönüşümüz gerçekten su gibi geçti. Onu birazcık vlogladım, detaylı vloglamadım gidişimiz gibi ama dönüşümüz apayrıydı. Apayrı bir tecrübeydi. Su gibi geçti. En büyük nedeni Mert hastalanmadı. Mert biz giderken araba tuttu diye şüphelendik. Ama aslında Mert'i de araba tutmuyor. Çünkü Danimarka'ya o kadar gidip geldik on on bir saat. Hiç öyle midesi falan bulanmadı. Ama böyle arabada uzun süre kaldıktan sonra bizi öyle tahmin ettik. Bilmiyoruz. Tabii ki hastalandığını da düşündük ama ateşi falan da yoktu. Onu anlatmadım sanırım ama ateşine bakmıştım. Ateşi falan da yoktu. O yüzden araba tuttu diye sanmıştık. Ama dönüşümüz çok ayrı bir tecrübeydi gerçekten. Çok güzel geçti.
Keyifle, güle güle çocuklarla sohbet ede ede. Ya eskiden hani küçüklerdi, pek anlamazlardı ama bu saatten sonra, bu yaşlarından sonra artık daha çok böyle şehir şehir gezmek tatilleri yapacağız. Zaten otel tatillerini biliyorsunuz ben hiçbir zaman sevmedim. Çocuklar çok seviyor diye ama hani yine otel tatili yaparız birkaç gün ama daha çok şehir şehir e, gezmek istiyorum. Onları Samsun'da göstermek istiyorum. O yüzden seneye çok güzel planlarımız var. İnşallah seneye, inşallah o günleri de görürüz hep birlikte. Ama bugün, bugün düşünelim. Bugün şu arkadaki evet çamaşır. Çamaşır zaten hiçbir, hiçbir zaman bitmiyor. Tatil çamaşırı bitti ama bunlar günlük birkaç gün çamaşırımız. Onları yıkayacağım şimdi. Makineye atacağım. Ondan sonra e, bu tırnaklarımı yaptırmam lazım. Şu tırnaklarım aşırı aşırı uzundu. Ben uzun tırnakları hiç sevmem. O yüzden bunları e, kestireceğim. E, yeni bir renk yaptıracağım. Oradan bir de Melis'in okuluna geçeceğim. Melis'in mentoru ile bir tanışma konuşmamız var. Ve e, aslında bugün Melis'in ilk okul günü. Dün sadece laptopunu almaya gitti. sekiz buçukta işte başladı. Ama öyle ders falan değil de daha çok böyle işte sınıfça tanışma aktiviteler yapacaklar. Okuldan belli bir laptop verdiler. Satın aldık daha doğrusu. <laughs> Verdiler değil, satın aldık. O laptopun üzerine okul dersleri, programları yükleyeceklermiş. O da kırk beş dakika sürecekmiş. Onu yapacağız. Öyle. Bugün öyle bir planımız var. İrlanda bugün yarım gün çalışıyor. Saat ikide eve gelecek. O kadar ayrı bir duygu ki bu sabah Melis başka bir okula gitti. Mete ve Mert abi ayrı bir okula gitti. Melis'in artık okul saatleri Mert ve Mete'ninkinden farklı olacak. Yani bazen evde olacak, bazen daha geç okula gidecek. O da çok tuhaf yani. Ee, ya hepimiz çok heyecanlıyız. En çok da Melis tabii ki. Mert ve Mete de dün çok güzel bir ilk gün geçirmişler. Onlar tabii ki bir sınıf yükseldiler. Mete artık ikinci sınıfta ve Mert yedinci sınıfta. Ama arkadaşlarıyla tekrar kavuştular çünkü aynı arkadaşlarla yükseldiler. O yüzden onlar da mutlu, güzel bir gün geçirdiler. Öyle. Tekrar günlük rutinimize hoş geldiniz. Ben de kamerayı bugün tekrar elime aldım. Şu çok konuşuyorum yine ben. Şu çamaşırları halledeyim. Bir yandan yıkayacağım. Melis'in okulundan satın aldığımız laptop işte bu. Şöyle bu koruyucusu Lenovo markasından. İşte iki opsiyon vermişti okul. Bu laptopun ya on dört inçi ya on altı inçi. Bu on altı inç olanı ve hafızası birazcık daha yüksek. E, altı sene gidecek bu okula. Biz de o yüzden bir tane büyük daha şey olsun istedik. Bunu aldık işte.
Bunu bugün götüreceğiz yanımızda ve bütün okul derslerini, uygulamalarını ne bileyim işte yükleyeceklermiş. kırk beş dakika sürecekmiş o da. Düşünüyorum şimdi ne renk yapayım diye. Şu an beyaz var. Siyah mı yapayım? Tam tersi. Bir de pantolonuma uyacak böyle pembe, mor falan cıvıl cıvıl bir renk mi yapayım? Bilemedim. Ben en son anda seçiyorum her zaman renkleri. Vietnamlı bir kadının evine gidiyorum. Orada yaptırıyorum. Çok tatlı bir kadın.
Hôm nay thấy con kính đây.
Ha?
Mấy hôm trời cứ tối đeo kính, hôm nay trời nắng phải đeo kính. Mát. <clears throat> Mấy hôm trời cứ tối đeo kính.
Pastel renk de değil. Yani böyle cırlak bir pembe yaptım. <laughs> Tam böyle sonbahara girmeden önce cıvıl cıvıl cırlak bir pembe. Hoşuma gitti ama. Güzel bence. Şöyle daha iyi belli oluyor. Güzel bir renk ama ve tırnaklarımı bayağı bir kısalttırdım. Okay, Melis aradı az önce. Okulu bitmiş ve beni bekliyor. Ben de o yüzden birazcık erken gideceğim. Biraz da birlikte bekleriz. Daha randevumuz da var ama. Ben de makine bitmiştir. Çamaşırları kurutma makinesine atarım diye sandım ama hala devam ediyor. Onu da yapamadım. Hızlıca bir çay içtim. Şu görüntüyüm tekrardan. Okay. Haydi. Ay büyümüşsün Melis ya. Yerim seni. Hangisi senin? O en alttaki. İyiymiş.
Maar driehonderdzestig.
Evet. Nihayet çıkabildik. Nihayet. Melis'in çantası. <laughs> O bisikletle. Bilgisayar ve kütüphane bölümüne gittik. Oraya bakan adam da dedi ki işte bazı kişilerde on on beş dakika sürüyor, bazılarında yarım saat kırk beş dakika sürüyor dedi. Ay, bizden sonra gelenler yaptı gitti yaptı gitti. Biz otur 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 elli dakika oldu, hala olmadı. bir saat beş dakika. Adam bize dedi ki siz rekor kırdınız dedi. En uzunu sizde sürdü. <laughs> Şanssızlığımıza. Bir saat oturduk orada. Boş boş ekrana bakıyoruz işte. Ama sonunda bitti.
Hay aşkım. <laughs> Ay yerim ben seni.
Hey.
School. He?
Ben geldim, niye kalkmıyorum böyle? Gel. Als ik kom is dat... Uh...
Annesine kalkar.
Kijk, kijk niet eens naar mij.
Kuşu.
Ja, waarom doe je niet bij Baba zo? Als ik naar huis kom, waarom kom je niet naar Baba?
Alo.
Waarom kom je niet naar Baba zo, als ik kom?
Bana gelirler. Oy bana gelir aşkım.
En papa ben
Maar gewoon met anderen spelen.
<laughs>
Ik wil eerst bir şey.
Was school? Saai? Saai? Hoe was school?
Ja.
Leuk? Was school leuk? Oei, düşeceğim. Bu ekrana gelebilmek için bir saat bekledik. Yani gerçekten.
Bijna langer.
Saat oldu dört buçuk. Ben kendimi mutfağa attım. Akşam yemeği için mücver yapacağım. Çocuklar mücverimi özlemişler. Bir de yanına airfryer'da minik minik patatesler yaparım diye düşündüm. Bilmiyorum. Bazen WhatsApp'tan Yasemin'e soruyorum, siz bu akşam ne yiyeceksiniz diye soruyorum. Ben bilmiyorum yani, bilmiyorum. <laughs> Bir de herkes her şeyi de yemiyor. Problem orada. Airfryer'da patates yapacağım. Şöyle minik patateslerden çocuklar seviyorlar. İki kabaktan mücver yapacağım. Bir tane yetmiyor çünkü. Mücveri çok seviyorlar. Üçü de çok seviyor gerçekten. Hatta Melis'in en sevdiği yemeği. Melis! Melis! Wat is je lievelingseten? Dankjewel. Wat is jouw lievelingseten?
Waarom zijn heel veel dingen lekker.
Zoals? Gel. Görün bari konuşurken. Wat vind je allemaal lekker?
Ik vind natuurlijk frietjes lekker. Ik vind uh, mucho lekker.
Patates. Hmm.
Ik vind een döner lekker. Ik vind pizza lekker. Ik vind pizza lekker. Um, ik vind ook die uh, kip die jij maakt lekker.
Hmm.
Ik vind die kip in de oven lekker.
Hmm.
Ik vind ja, best wel dingen lekker die jij maakt.
Oké. Şöyle üç tane yumurtayla başlayacağım. Göz kararı. Belki bir tane daha ekleyebilirim. Dolu dolu. Hani dört kaşık diyebiliriz ama ben dolu dolu üç kaşık yapacağım. Yani şöyle dolu dolu.
Bakın.
Nee, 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 deze, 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 nee, nee, deze.
<laughs> Heh. Dur bakıyorum diye.
Nee, de ketting. Nee, deze,
Oğlum bakamıyorum ben.
nee, deze, deze.
Ya die mooi.
Ja, dit is mijn.
Evet mooi, dankjewel.
Ah, dit is mijn.
<laughs> Uitchecken ya. Gel. Sen de gel. Herkes gelsin. Gel sen de gel. Gel aşkım. Herkes yanıma oturmak istiyor. Gel sen de buraya gel. <laughs> Gel sen de.
Bessa, kom op mijn schoot.
Bak üzerinden kaç gün geçti. Bak cumartesi yayına girdi. Pazar, pazartesi, salı üç gün geçmiş. Daha ancak izliyor. Sıla yolu videomu. Bazı insanlar bana ne zaman vlog yayına girecek diye sürekli mesaj atıyor. Benim kocam üç gün sonra izliyor.
Ben video, videonun içindeyim.
<laughs> Video, videonun içindesin ama ben nasıl çektim?
<laughs> Her şeyi kendim ben de yaşadım.
Daha neler neler vardı yolda da. Ne kavgalar, ne tütürü, ne neler de hepsini çekemedim, çekmedim daha doğrusu. İkinci bölüm de yayına girdi bugün.
İkinciyi bekliyordum ben de arka arkaya <laughs> peş peşe izlemek için.
Ha, arka arkaya izlemek için. Ha tamam. Laf hemen hazır. Ha. Ha, laf hemen hazır. İkinciyi bekliyormuş.
<laughs> Mete duracak ne kadar.
Peş peşe izlemek için. Ben şimdi dışarı çıkacağım ama sizlerle bu One Mix markasından spor ayakkabılarını göstermek istedim. Şöyle sarı kutu içinde geliyorlar. Beyaz, gri, her şeye de uyar. Farklı renkleri de var. Ve içine giymek için de bir set çorap koymuşlar. <laughs> Çok tatlı, çok düşünceli. Şöyle. İkisini de giyelim bakalım. Wow. Sanki hava üstünde yürüyorum gerçekten. Şöyle. Melis'le aynı beden giyiyoruz. O yüzden Melis de deneyecek.
Ik ben zo hoog.
Değil mi?
Ja.
Böyle hava üstünde yürüyorsun değil mi? Aşırı rahat.
Ze zijn wel echt fijn. Ze zijn echt zo zacht. Zo laag.
Evet, altın.
Ik voel me ook echt groot.
Evet ve yüksek. Kendimi yüksek hissettim dedi.
Maar het is wel lekker zacht.
Linki istiyorsunuz eğer aşağıda bilgi kutusunda.
Ben tekrardan eve geldim. Yoruldum ama.
Nereye gittin?
O etrafta dolaştım işte. Yoruldum. Mete'ye ince bir ceket almak istedim. Çünkü geçen seneki Spider-Man, kırmızı bir Spider-Man ceketi var, artık küçük geliyor. Kolları buraya kadar geliyor. İki tane sipariş verdim. Kendisini seçtireceğim artık. H and M'den bir tane Pokemon sarı bir tane sipariş vermiştim. Bir tane de Zalando'dan. Bu da Spider-Man'li. Bakalım hangisini beğenecek. Böyle ince.
Kırmızıyı seçer o.
Bence de kırmızıyı seçer. Bu kırmızı, diğeri.
Pijamasını giyince direkt şıp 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 yapıyor.
Evet. Ay bir görseniz var ya. Spider-Man pijaması aldım ya ben ona. Onu giydiği an, yani giydiği an sesler çıkarmaya başlıyor. Hareketler yapmaya başlıyor. O kadar komik ki. Ha, bu yine kalınmış.
Kalın görünüyor ya.
Ben daha böyle incecik bir şey sandım ama.
Ama yaz bitiyor zaten ya. Daha iyi.
Ya bu, bu tam sonbaharlık ama. Kışlık değil de sonbahar, bütün sonbahar giyebilir yani.
Hmm.
Bu kadar. Başka bir şeysi yok. Bir de burada Spider-Man yazıyor. Bu kadar. Arkasında bir şey yok. İçi şeyli.
Bakayım.
Bunun fiyatı otuz dört doksan beşti. Diğeri de bu. Bu bence daha ince. Bu da yarın gelecek işte. Şimdi çocukların üçü de yattı. Biz de film izlemek istiyoruz ama büyük ihtimalle film bulana kadar bir saat geçecek, sonra bir şey izlemeden yatacağız. Hep öyle oluyor. Tavsiyeleriniz varsa Netflix'ten olabilir, Prime'den olabilir. Bu film çok güzeldi. Tavsiye edebilirim bu filmi. Bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Bay bay.